Güzel. Baba oğul kavgası en sevdiğim. Neymiş peki kavganın sebebi?
Size olan borçlarını ödemek için Kırklareli Süt Fabrikası'nı satmayı düşünüyorlar.
Tamam. Başka bir şey olursa haber ver.
Tabii İlhan Bey. Siz nasıl isterseniz.
Merak ettim.
Kusura bakma anca dönebildim.
İyi misin? Her şey yolunda mı?
Evet iyiyim.
Anlatmak istersen
Önce senden bir şey rica edeceğim. Küçük bir hediye aldım sana ama adresini bilmediğim için başka bir yere yolladım. Onu benim için gidip alabilir misin?
Fizan'a mı Kerbela'ya mı? İkisine de giderim, sorun yok.
<laughs> Yok ne Fizan'ı ne Kerbela'sı. Boğaz kıyısında.
Merhaba.
Buyurun Emin Bey.
Emin Bey, efendim niye zahmet buyurdunuz? Haber verseydiniz ben size zaten mutlaka uğrardım.
Holdingin bütün hesapları sizde toplanıyormuş değil mi?
Evet Emin Bey.
Şimdi bu Verdana mı, Verbana mı İlhan Bey'in şirketi.
Biliyorum, biliyorum.
Ona olan borcumuzun taksidi için. Sen hazırlığını yap. 40 milyon dolarlık çeki benim odama getiriver. Anladın mı İhsan Bey?
Evet efendim, ben hemen ilgileniyorum.
Tamam.
Nereye gidiyoruz?
Sürpriz. Ah. Kadircan ya. Sana zahmet olmazsa şunu torpido gözüne koyar mısın?
Olur olur.
Ay üstüm başım mahvoldu ya.
İyi misin?
Peçete olacaktı, şuradan uzatır mısın?
İyi misin? Yandın mı?
Yok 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 yok, yanmadım da. Ya hay Allah ya.
Kadircan bir üstümü değiştirsem ben de öyle gitsek olur mu?
Olur olur tabii, al peçete al.
Of.
Sen yandın mı, iyi misin?
Yok yok. Yanmadım.
İyi, iyi.
Sakarlığım tuttu işte benim de, görüyor musun?
Yok canım, önemli değil ya.
Kusura bakma sen de. Hemen değiştiririm ama üstümü.
Tamam.
Kısa sürer yani.
Ha gel. Hı.
İstediğiniz çek hazır efendim.
Eyvallah. Sen bizi borcuna köle olanlardan eyleme ya Rabbi.